Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, ev eşyaları şeyini, yani basit ev eşyaları yapımını göstereceğim. E, ilk olarak masayla başlayalım. Ama bildiğimiz e, basınç plakasıyla bas, basınç plakalarıyla değil, daha değişik bir masa, daha e, benziyor. İlk olarak bunu bunu iki şekilde yapabilirsiniz. Bir slab'le, bir de halıyla. Tabii ki kahverengi halı. Halı. Halı diyorum ya. İlk bir tane buraya, iki buraya. Aradan üç blok sayacaksınız. bir, iki, üç. Üçüncü bloğun tam yanına bunu e, bir daha koyacaksınız. Halıyla doluyor. Tabi bunun altına halıyla olmuyor. Halıyla tekli oluyor arkadaşlar. Bir şöyle düşünün. Hani basınç plakası yok. Böyle halıyla. Bir de şöyle e, masa tekniği var. E, basamaklı olan ortasını böyle yaptı, yapıyoruz. Yine buraları yani hep kaplıyoruz böyle. La Ender abi nereye gidiyorsun? Hah. Ve ilk masamız böyle arkadaşlar. Bu masa. Şimdi size koltuk yapımını göstereceğim. Yapımının birçok türü var. İlk ile başlayalım. Ee, başka ne gerekiyordu? Bir de trapdoor gerekiyordu. Ee, trapdoor nerede? Ha, şuradaymış. Ee, ilk ilk şeyimiz böyle. Bir tane burayı koyuyoruz ve yanlarına sign denilen yani tabelayı koyuyoruz. Ve gördüğünüz gibi artık bir oturalım bir de şuraya. Bir bakalım kendimize. Ee, şöyle bir götümüz değsin ha. Ee, artık elimizle şuraya değdirebiliyorsak değdirelim. Neyse, oturunca oraya elimiz değiyor yani. E, el koymalık alan olsun diye. Bu arada difficulty kapat. Ee, sonra bunun ikinci türü var. Tabii ki bunun ikinci türü biraz daha büyük. Bir tane ters böyle, bir tane böyle, e, tekrardan ters böyle. Gördüğünüz gibi e, şeyi daha büyük. Hmm, işte el koyma yeri daha büyük. Üçüncü modeli ise e, ve merdivenin yanına bunları koyup ve kapatmak. Böyle de bir el koyma yeri oluyor. Bir de şey yapma var.
Ee, bir de slab lazım. Ee, neydi ya onun adı? Hani krallar oturuyor. O şeyin adını unuttum. Neyse. İ- iki böyle. Bir tane böyle. Bir tane böyle. Arkasını böyle doldurup buraya bir tane, buraya bir tane. Yok böyle değil, tam tersi. Bunlar buraya. Bunlar da buraya. Ha bir şey, yanlış yaptım, bir dakika. Şuraya bir tane böyle, bir tane böyle. Bir tane de şöyle yaptık mı? Sanki e, yok. La bu nasıldı? Unuttum. Ya da şöyleydi bu. Ha, yanlarına bunu mu koyuyorduk? Galiba böyleydi. Evet arkadaşlar, bu evet böyleymiş. Ee, işte böyle. Ya da bunu böyle de yapabilirsiniz ama yani bu da bir koltuk. Bir dakika. Şarkıyı değiştirdim az önce, neyse. Ee, ve diğer ev eşyası floresan lamba. Tabii ki ben bunu böyle kullanıyorum. Bir de glowstone lazım bana. Tabii ki pek floresana benzemiyor. Tabii bunu beyaz camla yaparsanız, bunu bilgisayarda beyaz camla yaparsanız daha güzel durur. üç blok olacak. Burayı böyle koyup, tabii bu da floresan camlı olduğu için yanlarına cam koyup buradan da birleştireceğiz. Ve onları da mesela burası da evimizin duvarı diyelim. İşte duvarı diyorum. Önü. Ee, e, işte böyle yapacağız. Burası da evimizin tavanı. Gördüğünüz gibi flor, floresan görüntüsü havası veriyor. Ve bunun altında e, normal cam, hatta bunu bir üste yapıp altına cam da ekleyebilirsiniz. Yani şöyle, yani şöyle de yapabilirsiniz altını. Ama floresan gibi duruyor yani. Başka ne var?
Ee, başka benzeyen bir şey. Ee, bu arada örsler bango gibi durulabiliyor. Mesela mutfaklarda falan bango olunca bu örsler güzel duruyor. Böyle. Başka ne var? Ee, nasıl yapabiliriz? Ha, e, bildiğimiz bu ocak ama bu ocaktan değil. Hani böyle koyular ya üstüne, fırının üzerine şeyler koyuyorlar. Onu yapmak için yani biz buna fırın diyelim. Evet, fırın. Fırının üzerine, yani furnace'imizin üzerine şey koyacağız. E, trapdoor. Trapdoor bende var mı? Yok. Shift'e basıp bunu tam üzerine ko- koyarsınız. Yani evinizin mutfağı diyelim bu. Podzol aldım. Tahta alayım derken. Ya bangoyu bir de tahta olarak da kullanabilirsiniz. Güzel duruyor. Mesela böyle. Trapdoor'um nereye gitti benim? Hop. Şunun üzerine bir yerleştirebilirsek. Hop yerleştir. Tamam da koyduktan ya da bunu böyle değil. Evinizin duvarı var ya. Mesela burası evinizin duvarı. Veya bunun üzerine böyle koyarsınız. Buraya da işte tavanı falan yaparsınız. Gördüğünüz gibi şey duruyor. Sanki onun üzerinde pişirmek için şu en, en e, öndeki ve en sağdaki e, şeyli olan, elektrikli olan ve diğerleri yanmalı olan kapak yani üzerindeki. Orayı diyorum, adını bilmiyorum ama hoş duruyor. Yani bir fırının üzerinde mutfak için güzel duruyor. Ve e, şimdi ikinci şey olarak, ikinci diyorum, koltuk. Koltuğa bir de e, şöyle yastık falan koyuluyordu. Nasıl koyuluyordu o? Hop şöyle. Koyalım bunu da. Aslında bunu küçült. Hop şöyle. Bunun altından kırmızı mı yapıyorduk, öyle bir şey. Ha, bu bug'dan dolayı oluyordu. Bunun böyle içine geçiyordu. Güzel böyle koltuk görüntüsü veriyor zannetmiştim de öyle değilmiş. Neyse, teşekkürler. Abone olmayı unutmayın.